Abdullah Gani'ye Facebook'tan yazdığı mesajdan dolayı ona da teşekkür ederim. Abdullah Gani Apo kardeşim, iyi bak kendine. Bu videoyu görünce tüh lan adama mahvolmuş deme bak, tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkese iyi günler. İyi bakın kendinize. Selam arkadaşlar. Cumartesi, pardon, pazar akşamı aşağıya şey vardı, kısıtlama vardı. Şey yaptım, evden, avludan Kaş merkeze inecektim. İnerken aklıma şey geldi. Erdal Sirkeci. Erdal abim. O bana şey demişti. Peynir, zeytin, pardon ya. O bana ne demişti biliyor musunuz? Tereyağım ve yumurtam var. Köy yumurtası. Bende de kolesterol var. Sana vereyim, boşa gitmesin, yabana gitmesin dedi. Ondan sonra ben de tam Kaş merkeze giderken dedim ki ya ona gideyim alayım öyle geleyim. Mehmet aramıştı beni, gel yemek yiyelim abi diye. Ondan sonra gittim. Biraz sohbet ettik. Mehmet yine aradı, abi nerede kaldın hadi gel diye. Ondan sonra ee, Erdal abiden ayrıldık. Geri dönüş yoluna geçtim. Benim motor zaten en fazla altmış yetmiş yapıyor. Yokuşta altmış, inişte yetmiş seksen. Orası da düz yol olduğu için kırk kırk beşte gidiyordum. Yani daha yeni yavaş yavaş gidiyordum. Ondan sonra meydanı geçtim. Hafif bir yükseklik var orada. Çok hafif bir yükseklik var. Orayı da geçerken birden yola direkt, yani yolun tam ortasına giderken, hani tam yoldan giderken bir anda çakıla gittim. Yani bir, sanki beni bir şey birisi tuttu çekti oraya doğru. Çakılda e, düştüm. Düştüğümü hatırlamıyorum da kalkarken kalkmaya çalıştığımı hatırlıyorum. Zor kalktım. Bindim motora. Otele geldim. O, geldim. O aradaki zamanı da hatırlamıyorum. Yani otele ta, şeyi bindim hatırlıyorum. Motora bindim ve otelin içine girip banyoya, şey, lavaboya gittiğimi hatırlıyorum. Lavaboda elimi yıkayacaktım. Elim çok kanlı falan. Bir baktım yüzüm de daha kötüydü tabii. Her yer kan içinde. Bu arada işte ee, Suat falan dedi, ne yaptın abi sen falan dediler. Ulan bir baktım şok oldum tabii ki. O esnada şok olmuşum ben. Sonra işte sağ olsun Mehmet, hadi gidelim abi şeye dedi. Hastane dedi. Hastaneye tetanos tetanos e, iğnesi vurdular. Ondan sonra röntgen falan çektiler. Sonra Ee, işte bir saat falan sürdü. Karakol falan filan. Eve geldim. Bu esnada eğer bir gün Kaş'ta zorda kalırsanız sizi kimler arar? Yani Kaş'ta herkes arar da bak, Kaş'ın bütün halkı tek tek saysan hepsi gerçekten çok cana yakın insanlardır. Gerçekten çok özel insanlardır. Hepsi yani. Ama beni bu esnada yalnız bırakmayan bir Mehmet Kocaer, iki Erdal Sirkeci, ondan sonracım Teknisyen Arif, ondan sonracım kız kardeşim aradı sağ olsun. Hayvora Hızır aradı. İki defa, üç defa aradı. Olgun Özdemir aradı. Ondan sonra Yusuf Ovalı aradı. Bekir aradı. Bekir Özkan aradı. Abi dedi var mı bir isteyen gönderelim falan dedi. Ondan sonracım yani burada aslında şöyle bir durum var. Yanlış anlaşılmak istemem. Kimseye de negatif bir şey söylemiyorum. Sadece e, kimseye e, motordan düştüm demedim. Allah'ın kuluna söylemedim yani. Sadece Erdal abiye düştükten hastaneye gidince aradım onu. Ondan sonra e, Erdal abi Facebook'umda yazdı. Geçmiş olsun dedi. Tabii ben doğal olarak Facebook'tan bir şey paylaşmadım. Ama e, paylaşmadım. Paylaşsam da bir önemi yok zaten böyle. Ben kaza yaptım falan filan. Çok saçma bir durum yani. Ama Kaş, eğer Kaş'taysanız, Kaş'tan yani benim için benim bu esnada bir şekilde e, bir haber olup beni arayan, arayanları dediğim gibi saydım. Mehmet Kocaer, Erdal Sirkeci, Teknisyen Arif, ondan sonra Teknisyen Arif. Bu arada hafızamı da kontrol ediyorum yani. Yusuf Ovalı, kız kardeşim aradı. Onu ayrıca çok teşekkür ederim ona da. Onun haber olmadığı halde büyük bir ihtimalle Facebook'tan görmüş. Ondan sonracığım Bekir Özkan.
Ya böyle günlerde önemli oluyor. Normalde tabii ki e, bir önemi olmuyor. Ama böyle günlerde önemli oluyor. Kısacası aslında ucuz da atlattım yani. Şöyle ucuz atlattım. Of. Ucuz atlattım. Motor kazaları gerçekten e, motor kazaları gerçekten şey e, sonuçları kötü olabiliyor. Ben ise zaten kısa yavaş gidiyordum yani. Çakıla kaptırdığım için kendimi. Çakıl sakattı yani. Burada bahsetmek istediğim şey şu. Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Ya olacak varmış oldu da bu da ayrıca ayrı da. Ondan sonracım gördüğünüz üzere ya bu biraz tabii şey var, krem mrem var. Sığla yağı sürdüm. Ondan sonra kantron yağı sürdüm. Biraz fazla. Biraz fazla şöyle. Ondan sonracım ama Kaş'ta böyle bir durum işte. Sağ olsun arkadaşlarım. beş altı kişi aradı. Evet sevgili dostlar. Az kaldı. İşte iki gündür yatıyorum evde. Bu hafta herhalde toparlarım, kendime gelirim. Bu hafta toparlarım, kendime gelirim. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle. Yalçın Avcı, gurme YouTuber. Kaş. Bayağı da kötü olmuş ha. Bir de karakoldaki polisin ifade alırken abi dikkat et. Sen benim abim yaşındasın. İçten ve samimi söylüyorum. Motora dikkat et dedi. Onun ne kadar içten ve samimi olduğunu yani söylerken anladım. Ona da çok teşekkür ediyorum. Ayrıca hastanede de e, çok iyi davrandılar. Vallahi ne kadar teşekkür etsem azdır. Karakolda ona keza. Nedense herkes çok iyi davrandı yani. Zaten öyle daha iyi davranmalarını bekliyordum ama bir kere kere daha görmüş oldum. Hem hastanede hem karakolda çok iyi davrandılar. Buradan Türk polisine ve Türk e, hemşerilerine, hemşirelerine ve doktorlarına çok teşekkür ediyorum.
Sonra otelden Durali, tüm arayanlar içten, kalpten, gönülden aradılar. İşte yani önemli. Hepsine buradan tek tek teşekkür ediyorum. Ayrıca Dürüye Kocaer, yani işte sağ olsun. Her arayanlara çok teşekkür ederim. Gerçekten samimiyet göstergesi. Tabii kimsenin de haberi olmadı dediğim gibi. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.